Teşkilatın bu bölümü de bomba gibi bir bölümdü. Her bölüm, her hafta reytingde zirvede. Teşkilat gerçekten dediğimiz gibi her hafta zirvede devam ediyor. Sezon finaline kadar, Haziran'da sezon finaline kadar bomba gibi devam edecek. Haziran'da bildiğiniz gibi teşkilat dizisi sezon finali yapacak. Final yapmayacak. Bomba gibi devam edecek. Başkan dizi izlemeyip analizimi izleyen kardeşlerimiz, dostlarımız, abilerimiz varsa merak etmesinler. Başkan ölmedi. Çünkü Mesut Akusta dizinin başrol oyuncularından birisi dostlar. Yani diziyi izlemeden fragmandan görüp diziyi de izlemeden direkt videomuza geldiysen başkan ölmedi. Başkan ölmez. Buradan da söyleyelim dostlar. Öncelikle dostlar, ikinci sezon için bomba transferler için kollar sıvandığına dair bir iddialar var. İkinci sezonda bomba oyuncu kadrosuyla geri dönülecekmiş. Yani geri dönme anlamında şu şekilde dostlar, sezon finalinde büyük ihtimalle büyük vedalar gerçekleşecek. Sezon finalinde kimler veda edebilir? Dizinin yeni bölümlerinde kimler diziden ayrılacak? Bu şekilde de birçok haber sitesi haber yapmış dostlar. Fakat ikinci sezonda hangi oyuncuların gireceğine dair iddialar var. Bu iddialardaki oyuncular kimler? Bunları açıklamadan önce teşkilat dizimizin bu bölümünü beğenenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Dostlar, birinci sırada Ufuk Bayraktar geliyor. Ufuk Bayraktar daha önce Ezel dizisinde Ramiz Karaeski'nin gençliğini oynamıştı. Ayrıca Dağ 1 ve Dağ 2'de Çağlar Ertuğrul'la partnerlik yapıp büyük kitlelere adlarını duyurmuşlardı. İkinci sırada Selçuk Yöntem geliyor. Selçuk Yöntem, Deli Yürek, Kurtlar Vadisi, Aşk-ı Memnu gibi dizilerde ismini sıkça duyurmuştur. Ustalıkla canlandırdığı Aslan Akbey karakteriyle hala hafızalarda yerini korumakta. Hatta Aslan Akbey bu diziye yakışır diyenler bile var. Kurtlar Vadisi tayfa Aslan Akbey'i hatırlayanlar videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Gerçekten Aslan Akbey'i hatırlayanlar videoya like atsın. Çünkü bazı arkadaşlar, mesela ben Kurtlar Vadisi videolarında bazen eskilere gönderme yapıyorum. Mesela Laz Ziyalar falan diyorum işte. Testere Necmi'yi hatırlayanlar videoya like atsın. Bazıları diyor ki abi Testere kim? İşte Laz Ziya kim diyenler var. Dostlar, Kurtlar Vadisi ilk 97'yi izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ondan sonra Pusu'ya geçiş yapabilirsiniz. Önce Pusu, sonra Kurtlar Vadisi ilk 97 izlemeniz bence yani olmaz bence. İlk önce ilk 97 izlenir bence, sonra Pusu izlenir. Biz daha çok ilk 97 tayfa olarak takılıyoruz. Aslan Akbey, yani Selçuk Yöntem'in Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı Aslan Akbey karakterini Teşkilat dizisinde görmek isteyen bir kesim olduğundan dolayı bazı haber siteleri ve Instagram sayfaları Selçuk Yöntem'in Teşkilat dizisine dahil olabileceğini söylemişler. Tabii ki de bunlar netleşen bir olaylar değil. Zaten netleştiği zaman acil durum videosu ile YouTube hesabımızdan sizleri bilgilendiriyoruz dostlarım. Ya topluluktan paylaşıyoruz ya da video şeklinde paylaşıyoruz. O tarz güncel haberleri de kaçırmamak için kanala abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın.
Kurtlar Vadisi demişken de Kurtlar Vadisi videolarımız her perşembe, saatleri söylemiyoruz dostlarım. Saatleri çarşamba günü eşkıya videomuzda söylüyoruz. Perşembe günü Kurtlar Vadisi videomuz geleceği için. Kurtlar Vadisi videolarımız her perşembe yayında dostlarım. Kurtlar Vadisi içinde de Necati Şaşmaz ustamız gümbür gümbür geliyor arkadaşlar. Bana filmde bir an önce ekranlara geri dönmek için uğraşıyor zaten. Ondan dolayı Kurtlar Vadisi videomuzda perşembe günü gelecek. Kurtlar Vadisi'nde de bomba kadro, bomba oyuncu kadrosunu açıklayacağız ve hangi kanalda anlaşıldığını zaten biz videolarımızda defalarca söylemiştik. Artık bir kanal söyledik. O kanalda çıkacağını söylemiştik. Oyuncu kadrosu hakkında da net bilgileri de perşembe günü vereceğiz dostlarım. Biz tekrardan teşkilat dizimize geri dönelim. Kurtlar Vadisi videosuna dönüştü burası. Transferlerden ikinci sırada Selçuk Yöntem geliyor. Üçüncü sırada ise Cüneyt Arkın'ın birkaç bölümlük konuk oyuncu olarak gelmesi planlanıyor dostlarım. Cüneyt Arkın'ın birkaç bölümlük transfer olması, yani konuk oyuncu olarak gelmesi planlanıyor dostlarım. Şu anda bunlar iddialar. Kesinleşen bir kadro yok. Şimdi diğer bir konuya geçelim dostlarım. Detaylı analiz videomuzu zaten bir sonraki videomuzda yapacağız. Teşkilatın bu bölümünün detaylı analizini, yeni bölümde neler yaşanacak detaylı analizi bir sonraki videomuzda yapacağız. Şimdi şu konuya geçelim. Teşkilat dizisindeki oyuncuların yaşları ve kısaca hayatı. Çağlar Ertuğrul 5 Kasım 1987, 33 yaşında, Karşıyaka, İzmir, Türkiye. Çağlar Ertuğrul 5 Kasım 1987'de Karşıyaka, İzmir'de doğdu. 2005 yılında Bornova Lisesi'nden mezun oldu. 2011 yılında Koç Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü bitirdi. Burada ilk kez tiyatro ile tanışmış. Deniz Baysal Yurtçu 5 Nisan 1991, 30 yaşında. İlk öğrenimini Karşıyaka İlköğretim Okulu'nda tamamladı. Teğmen Ali Rıza Akıncı Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. 10 yıl boyunca Karşıyaka Belediye Tiyatrosu'nda görev aldı. Halen Celal Bayar Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret okumaktadır.
Mesut Akusta 22 Şubat 1964, 57 yaşında. Mesut Akusta Konya'da doğdu. Babasının ölümü üzerine Ankara'ya taşındılar. İlk, orta ve lise öğretimini Ankara'da yaptı. Edebiyat ve Sanat Fakültesini kazandı. Ankara'da çocuk oyunu ile tiyatroya başladı. Saadet Ezgi Eyüboğlu 15 Haziran 1988, 32 yaşında. İstanbul Üniversitesi İktisat bölümünü bitirdikten sonra Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk bölümünde master yapmıştır. 2012 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde Aybike Hatun rolüyle ünlenmiştir. Ardından Sudan Bıkmış Balıklar dizisinde rol almıştır. Ezgi Şenler 28 Ocak 1993, 28 yaşında. Ezgi Şenler 28 Ocak 1993 tarihinde Ankara'da doğmuştur. Eğitim hayatını Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvar Modern Dans bölümünde tamamlamıştır. 2016 yılında Kanal D'de yayınlanan Bodrum Masalı isimli dizi ile ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. Dostlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Teşkilat dizimizi kaç kişi seviyor? Videoya like atarak sayılarınızı belli edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.